Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Kasım ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bu kişi eşiniz de olabilir, sevdiğiniz de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız evli bekar fark etmiyor arkadaşlar. Niyetinizi aldığınız kişi için dinleyin beni. Bir bakalım ne gelişmeler var. Arkadaşlar, özlem var. Çok büyük bir özlem var ve bir insanın, bakın sizinle görüşmeyen bu sevdiğiniz bir insan bakışı var size karşı. Etrafınızda sanki görüyor o sizi. Siz onu göremeseniz de o bir şekilde sizi gözlemliyor görünüyor. Bunu da gizli yapıyor. Evet. Gizemli hayranlık diyor. Yani gizemli bir bakışı var bu insanın. Sizi de çok özlemiş. Niye gelmiyor diyorsanız da gelecek arkadaşlar. Bu süreç bayağı bir uzamış çoğunuz için. Hani hızlanacak bir şeyler ama 2024 gibi hissediyorum arkadaşlar. Öyle görünüyor bakımda. Hani bu süreç tamamlanana kadar sanki etrafınızda olacak bu insan. Dolanacak, gözlemleyecek sizi. Siz onu göreceksiniz. Bir şekilde karşınıza çıkacak böyle. Ama bir şeyleri hissediyorsunuz. Çok sezgileri açık bir insansınız. Hani hissiyatlarınız kuvvetli. Bu insanın geleceğini, bu beraberliğin bitmediğini, tekrardan bir araya geleceğinizi hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi biraz gururlu. Çok ego yapıyor. Bazı konularda da bayağı bir geçmişle alakalı sıkıntıları var. Nasıl desem canlarım, onun bir ailesel bir problemler yaşadığını görüyorum. Evlenmiş ayrılmış olabilir ya da evlenmemişse hiç ailesel bir problemleri olabilir. Karışık bir durumda gözüküyor kendisi ama artık düzelmeye başlamış. Arka planda sizin göremedikleriniz var. Bu insan bir şekilde hayatını düzene koymaya çalışıyor, güçlenmeye çalışıyor ve karşınıza çıkacak. Yol mesafesi çıkmış. Bazılarınızın sevdiğiyle arasında yol mesafesi var. İşten kaynaklı bir yola gitmiş olabilir ya da gerçekten aranızda yol mesafesi var. Belki bu şekilde tanıştınız. Fakat gelme isteği var, dönüşü var yani. Bir de arkadaşlar fare çıkmış. Kemirgen hayvan diyelim. Bu kişi, yani bu kişinin düşüncesinde Biraz başka kişilerin etkisi olmuş. Yani sinsi insanların etkisi olmuş. Hani bu kemirgen hayvan çıktığında iyiye yormuyorum ben. Lafı geçmiş yani. Birilerinin lafı geçmiş bu sevdiğiniz insana. Sinsi insanların lafı geçmiş, anlayamamış. Vaktiyle zamanında. Biraz geçmişi veriyor bu bakım. Ama şu anki anlık enerjide bir şeyleri anlamaya başlamış. Hani sizin aranızı açan sebepleri görmüş. Buna neden olanları görmüş gibi. Yol mesafesi kaç yerde çıkıyor arkadaşlar. Bu insanın gelme isteği var gerçekten. Ve sevdiğiniz insan sizi çok sık rüyasında görüyor. Küs olanlar için böyle göründü arkadaşlar. Çoğunlukta küs. Soğukluk var, iletişim yok. Kiminizinki gerçekten çok uzun zamandan beri sanki böyle. Bayağı bir zaman geçmiş aranızda görüşmeyeli. Kiminiz de yakın bir süreçte ayrılmışsınız. Hızlı gelişmeler olacak canlarım. Geciken şeylerde artık zaman tamamlanmış gibi, artık her an her şey olabilir gibi. Bu süreç sizin için çok zor geçiyor. Ben bunu görüyorum. Sanki bunu hissediyorsunuz ama umutsuzluğa da kapılmış olanlarınızı hissediyorum ben de. Zaman geçtikçe artık gelmez diyor olabilirsiniz ama sakin olun arkadaşlar. Unutamadığınız kim varsa, bakın unutamadığınız kim varsa bu insanla kadersel bir bağınız var. Ondan unutamıyorsunuz. Yani bunun nedeni bu. Eğer ki yeni bir insanı hayatınıza aldıysanız, bakın bunu alanlar da var ama yine unutamıyorsunuz. Aklınızda bu insan var. Çünkü neden? Bağınız var arkadaşlar ve karma yaratmayın. Bir insanı unutmadan bir başkasına evet demeyin. Gerçekten dönse de ben istemiyorum diyorsanız o şekilde bir başkasına evet deyin. Çünkü etrafınızda hayranlıklar da var. Sizi beğenen, olmak isteyen, hatta bazılarınız hayatına birisini bile almış olabilir. Beni dinleyenlerin arasında, hani seçenekler arasındasınız. İlginizi, alakanızı çeken birisi olabilir etrafınızda. Evet. Canlarım, karma yaratmayın. Unutamadığınız birisi varsa ama yok ben önüme bakmak istiyorum, dönse de ben artık bunu istemiyorum diyorsanız hayırlı kısmetiniz var. Tanıyacaksınız. Hayatınıza alırsanız da bu bir fırsat diyor bakım. İyi de gelebilir bu kişi size. Evet, evli olup da sorun yaşayanlar için, eşiniz için eğer beni dinliyorsanız çaresiz hissediyorsunuz kendinizi. Hani nasıl desem, çözülmüyor sorunlar. Konuşmaya da çalışsanız olmuyor gibi. O soğukluğu hissediyorsunuz ama canlarım, bu Kasım ayının 15'inden sonrası sizin için çok iyi geçecek. Biraz daha aranız iyileşecek. Yeter ki üçüncü kişileri katmayın ya da bu sorunlarınızı çok dillendirip anlatmayın. İnsanlara karışma hakkı verirsiniz bu şekilde.
Biraz gizemli olmanızı tavsiye ederim. Biraz aile etkileri var. Aile, akıl verenler. Ya bu sizin tarafınızda oluyor ya da bu insanın tarafında oluyor. Biraz akıl verenler var etrafında. Evet, canlarım benim, hayal kurduğunuzu görüyorum. Düşünüyorsunuz. Gerçekten çok böyle kafanız dolu bu insanla. Ama bu kişi de aynı şekilde sizi düşünüyor canlarım. Siz ne şekil hissediyorsanız, bu insanı düşünüyorsanız aynı şekil o da sanki. Onun enerjisi size yansıyor, sizinki ona. Köklü değişimler olacak hayatınızda. Bu insan geldiğinde bir anda düzeniniz kaçabilir. Hani şu anki durumunuz değişebilir arkadaşlar. Öyle gelecek bir anda. Ve 2023'ü sanki bu şekilde tamamlayacak çoğunuz. İnişli çıkışlı duygusal anlamda. Ama 2024'te bu insan size iyi gelecek arkadaşlar. Biten şeyler gündeme gelebilir. Sıfırdan başlamalar olabilir. Ama gerçekten önüme bakmak istiyorum diyenler de birisiyle tanışıp mutlu olabilir. Kadersel değişimler, kadersel süreçleriniz var. Hani keskin kararlar vereceksiniz. Eğer sabit kaldıysanız sevdiğiniz insana, hani yok ben o insandan başkasıyla olamıyorum deyip de bekleme enerjisindeyseniz bu insan geliyor. Ve bu bekleyişinizin karşılığını, mükafatını alacaksınız. O da size değer veriyor gözüküyor. Gecikmesinin nedeninin altında da önemli konuları var arkadaşlar. Bunu da size anlatacak gibi. Evet. Çünkü zoru yaşamışsınız. Artık bu zorluklar yaşanmış. Son şeylerdesiniz. Ama sizi gözlemliyor diyor bakın. Görüyor yani. Görüyor arkadaşlar. Etrafınızda mı bu insan? Aynı iş yerinde çalışanlar da var sanki. Evet, buna uyanlar içinse aynı iş yerinde çalışıp da birbirini görenler. Sıkıntı ve sorun varsa da bu insan düzelmek isteyecek sizle arkadaşlar. Eğer emek çaba göremiyorsanız, soğukluk görüyorsanız aynısını yapın. Yani üzerine gitmeyin, düşmeyin. Bu insan size hakkınızı verecek ya da nedenlerini anlatacak arkadaşlar. Oğlak burçları. Yani bir şeyi çok kafaya takmayın. Size soğukluk yapan bir insana ne kadar iyi davranırsanız davranın o iyi niyetinizi görmez. O yüzden onu hissediyorsanız o soğukluğu, aynı soğukluğu siz de ona verin. Ya da üzerine düşmeyin. O size bir açıklama yapacak gözüküyor. Sorunları, sıkıntıları var gibi canlarım benim, maddi anlamda, manevi anlamda biraz stresli gözüküyor kendisi. Biliyor da olabilirsiniz. Yani üzerine düşmeyin. Bir insanı çok sorgularsak, suçlayıcı da olursak arkadaşlar sonuç alamayız zaten. Hesap hiç sormayın. Bırakın o kendisini açıklama gereği duysun.
Bunu yapanlar kazanacak. Güçlü bir insansınız. Karşınızdaki insan aşırı zaten gücü seviyor. Sizin de çok güçlü olmanızı karşısında istemiyor. Hani o kendini daha çok öne çıkartmak istiyor arkadaşlar. Yani ona kendini böyle pasif hissettirmeyin. Gücünüz olabilir. Bir şeyler yapmasını isteyin. Yani ona güçlü olduğunu hissettirin ki bu insan özgüveni artsın. Belki sizin karşınızda böyle kendini geri planda hissediyor olabilir, güçsüz hissediyor olabilir. Eğer siz çok böyle auranız yüksek gibi, hani böyle gösterişlisiniz gibi, bu insan buna da gelemiyor olabilir. O yüzden ona kendini iyi hissettirin. O size zaten karşılığını verecek diyor. Toprak burcu çok gözüktü bakımda. Sevdiğiniz insan toprak burcu olabilir. Ateş elementi olabilir. Evet canlarım benim. Tabii ki burçlardan gitmiyoruz. Hani ateş, toprak burcu, ateş burcu diye ama bu durumda olanlar için, bu burçlarda olanlar için hızlı gelişmeler diyor. Hızlı barışmalar. Çok özlem var. Evet canlarım, özlem bayağı bir var. Sinsi insanlara dikkat. Etrafınızda her insana siz de güvenmeyin. Yanlış yönlendirilebilirsiniz. Kıskançlıklar olabilir etrafınızda. İçinize sineni yapın arkadaşlar. Her zaman bunu görüyorum, söylüyorum çünkü görüyorum. Karşılıklı yüzleşme olacak bu Kasım ayında. Görüşmeyenler bu karşınızdaki insan sizinle iletişime geçtiğinde görüşmek isteyecek. Net bir adımlar atmak isteyecek. Yani bir şeyler açıklamak isteyecek. Sizi çok özlemiş, görmek de isteyecek görünüyor. Engel konularınızda açıp kapatıyor arkadaşlar. Eğer siz engellediyseniz de o size bir şekilde ulaşacak gibi. Kafaya koymuş yani bazı şeyleri. Çok düşünüyor ama harekete daha geçmemiş, geçecek. Adım aldıysanız da net adım olması gerekiyor. Arasın ya da yazsın arkadaşlar. Ufak tefek adımlarla değil, net durumlar lazım size. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.